Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na bağımsız meclis üyesi olarak devam etmekte.
Emeği olan bütün arkadaşlarımıza, başta bu sürecin bu aşamaya gelmesinde çok büyük katkı ve emekleri olan Mehmet Muş Bakanımıza, milletvekillerimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sanayi Teknoloji Bakanımıza, Tarım Bakanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Karayollarına ait olan bir araziydi burası. Karayollarından ay, ay, Karayollarına ait olan araziyi bedelsiz hazineye devrettik. Hazineden de bedelsiz olarak e, O S P müteşebbis heyetine verilmiş olacak. Arazi şimdilik çok büyük değil ama genişleme alanlarıyla büyütmeyi hedefliyoruz. Var var, hiçbir sorun yok. Özellikle bu Bafra, biliyorsunuz karma O S P içerisinde balık yemi üreten firmalar var. Kokuyla alakalı da Bafra'da ciddi manada şikayetler vardı. Şimdi bunları da Allah nasip ederse bu bölgeye almak suretiyle hem bu konuda Samsun'da da önemli bir e, ihracat hedefliyoruz. Samsun inşallah balıkçılıkta şu anda tüm Samsun olarak yapmış olduğumuz bir buçuk milyar dolar ihracat rakamlarını tek başına sadece su ürünleriyle alakalı yapsın arzu ediyoruz. Çalışmamız, gayretimiz buna dönük. Emeği olan herkese tekrar şükranlarımı arz ediyorum.